Çakma lan. Yok ki. Ben, ben, ben. <laughs> Böyle kıyılıyormuş. <laughs> Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur? Kanka yılbaşı partisi yapıyoruz. Geleceğim ya. Aa ne zaman? Haziran'ın ortası gibi falan düşünüyoruz. Hemen. De... Bak baba ben 18 yaşına geldim ve artık istediğimi yapabilir, istediğim saatte uyuyabilir. bilirim. Dayak gibi severim. Kariyeri bitireceğim lan şey. Ben burada bir <laughs> de hele ne haber lan babalık. Ne lan evlatlık. Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım. Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz. Sende bu surat varken evde değil odada bile kalır. Babaları gelsin. Akşamki bu çöpün yanına gider, gider içer. Güvenli içer. Bra, <laughs> bra, <laughs> bra, bra. Oğlum boyacılar gelecek anneni yalnız bırakma. Tamam baba. Of. Boya yapacaktık ama. Yel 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 Gel gel gel. Gel yel yel gel yel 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 Kelas, kel hocam. hocam şu. Ah, ah. Kardeşim sırandan ayrılma. Geç şöyle. Ya geçsene kardeşim sıran. He, sen de şöyle. Ne şöyle dağıtıyorlar abiciğim? Bok dağıtıyorlar. <gülüyor> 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 Bu perde de vallahi ne güzel ha. Şu halı motiflerine bakar mısın ya? Şu kalorifere bak be çok güzel. Evet. Bir C. Üç, üç, yani üç tane. Evet, Heh. Üç tane. Üç rakamı ama üçüncüsü küçük üç. Küçük üç ne ya? Yumuşak G. Yumuşak. Altı A K. K. Küçük H. Ha. Altı milyon. Karis sen mi yapıyorsun kızım? Evet. Ya hadi koy bakalım Aşkım. maşallah. Sabahları kalkamam, geceleri yatamam. İşim gücüm çok ama tembelim çalışamam. ATM'nin açılımı nedir? ATM. O da Türk, Türkiye ve milleti. Halal eğitim, çok selam ederim. Sağ varol buraya kadar geldiğim Çok memnun kaldım. Haydi eyvallah. Bu arada 30 Ağustos Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Futbol oynayanlar hep genelde hani okul ok şey, okumamış, üniversiteye gitmemiş ve i̇şte, işte ilkokulda bırakmış, iyi ortaokul oluyorlar ya. Evet. Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya. Evet. İşte yani o Çünkü anlamda olabilir. Sanatçıların şey. hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüz gerçekten. <laughs> Sağında sucuk. Yemeyeceğim aşkım. Solunda sucuk. Pişi. Pişmi. <laughs> Biriler banımı açın. Daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz. Ben takım elbise giydi giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada. Sağ ol yeah. teşekkür ederim. İşe yeah. olan bakışın ciddi. Ama yok işten yeah. değil, değil. Yakışan giymeyelim. Hava kapalı ama akıllım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabii radyom... Sana çok mutlu bir haberim var. Okul mu yandı? Tamam tamam <gülüyor> tamam, tamam, <gülüyor> tamam zaman var yetiştiniz. <gülüyor> tamam. Bayağı <laughs> <laughs> Atmadım, atmadım, atmadım. Sakin, atmadım. Atmadım. <gülüyor> <gülüyor> en çok istenen 5 şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba? Zorunda mıyım? Ya mümkünse. Zorunda mıyım? Hayır değilsiniz canım. Zorunda mıyım? Par <laughs> Parçanın adı. Eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin senin. Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Bak evet. bakayım. <laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Oğlum kalksana. <laughs> değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadi siz